Haberin merkezinde Show Ana Haber'desiniz değerli izleyenler. Ben Meltem Acet. Türkiye'den ve dünyadan öne çıkan gelişmelerle karşınızdayız. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden sonra CHP'de değişim çağrısı yapmıştı Ekrem İmamoğlu, hatırlarsınız. Şimdi merakla beklenen manifestosunu da açıkladı. Bir kez daha İstanbul'u savunmak için yola çıkıyorum diyen İmamoğlu, CHP'deki değişimin de siyasi hayatının önemli bir misyonu olduğunu vurguladı.
İstanbul'u bir kez daha savunmak için yola çıkıyorum. Tekrar İstanbul İttifakı'nı en güçlü şekilde kurmaya geliyorum.
Sözlerinin adaylık açıklaması olmadığını vurgulasa da verdiği mesajlar çok netti.
Derinleşme.
Ekrem İmamoğlu merakla beklenen manifestosunda İstanbul dedi.
İstanbul ve Türkiye'nin kaderleri biliyorum mühürlüdür. Bu nedenle ben de kendimi İstanbul'la mühürlü kabul ediyorum. İstanbul'u kazanan Türkiye'yi kazanır. Ben bu sözü çok önemsiyorum.
CHP'de genel başkanlık yarışına mı girecek yoksa İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na yeniden mi talip olacak? Haftalardır bu sorulara yanıt aranırken İmamoğlu tartışmalara son noktayı koydu. 2019'u hatırlatarak 2024'ü işaret etti.
2019 seçimlerindeki gibi partiler ötesi İstanbul İttifakı'nı kurmak için elimden geleni yapacağım. Bu meselenin partiler üstü bir mesele olduğunun anlaşılacağına ben yürekten ve gönülden inanıyorum.
Sandık sonrası CHP'de başlattığı değişim tartışmasına da değindi. Seçimlerde alınan sonucun kendisini üzdüğünü söyledi. Gerçeklerle yüzleşme konusunda duyarlılık gösterilmeli dedi.
Ben bu mağlubiyetin partimizde köklü bir tazelenme sürecinin başlamasına vesile olduğunu da görüyorum. Partimin değişimi, dönüşümü siyaset hayatımın çok önemli bir misyonudur. Cumhuriyet Halk Partili yol arkadaşlarım, artık Cumhuriyet Halk Partisi seçim kaybedemez, kaybetmemeli.
İmamoğlu'nun İstanbul açıklamasına CHP'den ilk değerlendirme Grup Başkanı Özgür Özel'den geldi. Özel, hepimiz bu karardan memnun olduk derken kısa vadede İstanbul'a, uzun vadede Türkiye'ye iyi gelecek mesajı verdi.
Ve MHP lideri Devlet Bahçeli'nin İyi Parti'ye yaptığı yerel seçim daveti sonrasında başlayan tartışma iki partinin kurmayları arasında devam ediyor. MHP'li Fethi Yıldız o çağrının Cumhur İttifakı'na davet olmadığını söylerken Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın'dan da İyi Parti'ye sert eleştiriler geldi.
Evine dön dedik. Hala zaman vardır. Bu önerimiz geçerliliğini korumaktadır.
2019'daki davetini hatırlatmış, çağırdık dönmediniz yuvaya, yerel iktidarda komşu olalım ülke hayrına diyerek bir çağrıda daha bulunmuştu. Bahçeli'nin o çıkışının şifreleri tartışılırken MHP kanadından dikkat çeken bir açıklama geldi.
Bölücüyle aynı masayı paylaşıyor da bizimle komşuluk hukukunu paylaşamıyor mu?
MHP'li Fethi Yıldız, Bahçeli'nin sözlerinin Cumhur İttifakı'na davet olmadığını söyledi. Siyasette hainlerin yanında durmayın çağrısı olduğunu belirtti. Genel Başkan İYİ Parti'deki eski yol arkadaşlarını da düşünerek konumlandıkları yerin ülkeye zarar verdiklerini hatırlatmıştır dedi.
Milliyetçilik, vatanseverlik asla FETÖ'yle, PKK'yla yan yana getirilemez, ilişkilendirilemez.
MHP Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın ise İYİ Parti kanadından gelen açıklamalara tepki gösterdi. Yalçın muhatabı yerine akıllı akılsız, köklü köksüz bir takım isimler cevap veriyor. Bu İYİ Parti'de siyasi terbiye kültürünün oluşmadığını, olgunlaşmadığını gösteriyor dedi. Akşener'in kurmayları Bahçeli'nin davetine kapıları kapattı ama gözler İYİ Parti liderinin 26 Ağustos'ta yapacağı açıklamada. MHP'den gelen çağrıya yanıt vermesi beklenirken Akşener kalp krizi sonucu hayatını kaybeden Kocaeli eski il başkanı Şanbaz Yıldız'ın cenazesine katıldı.
Siyasi arkadaşlığın, dostluğun ötesinde kardeşimi kaybetmiş gibi hissediyorum.
Emekliye Ekim ayında 4 bin lira seyyanen zam yapılacak mı? Milyonlar Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan ve hükümet kanadından gelen açıklamaların şifrelerini çözmeye çalışıyor. Kulislerde ise yeni düzenlemenin seyyanen yapılacak bir zamla ilgili olduğu konuşuluyor.
Meclis açılır açılmaz. Çok rahat olun lütfen. Cumhurbaşkanı talimat verdi.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimat verdiğini hatırlatmış, Ekim'de işbaşı yapacak meclisi işaret etmişti. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Işıkhan'ın açıklaması emekliye seyyanen zam mı geliyor sorularını beraberinde getirdi.
Seyyanen bir 5000 lira yapılması gerekiyordu. Çok az kaldı.
Hayal kırıklığı, başka bir şey değil.
Memurlara verilen seyyanen zam sonrası aynı beklenti emeklilerde de oluşmuştu ama milyonların zam oranı refah payıyla birlikte %25'te kalmıştı. Hükümet kanadından gelen açıklamalar bir kez daha emeklilerde heyecan yarattı.
Emeklinin de beklentisi en az memurlar kadardı ama olmadı.
Milyonların bir diğer talebi de 7500 lira olan en düşük emekli maaşının 10.000 lira seviyesine çıkarılmasıydı. Yeni düzenleme için emekli Ekim ayını beklemeye başladı.
Ekim ayında yapılacak olası düzenlemenin memur maaşlarına olduğu gibi seyyanen 8 bin lira zam olması beklenmiyor. Kulislerde konuşulan bunun yarısı yani 4 bin lira.
Memurların zam pazarlığında da hükümet ilk teklifini açıklamıştı. Taraflar 17 Ağustos'ta bir kez daha bir araya gelecek. Anlaşma yine sağlanmazsa son randevu 22 Ağustos'ta. Orta yol bulunmazsa 23 Ağustos'tan sonra memurların yeni maaşı için hakem kurulu devreye girecek.
Ve 5 ayın sonunda düşüş durdu, konut satışları da tırmanışa geçti. Temmuz ayında Türkiye genelinde 109.548 konut satıldı. Uzmanlar fiyatlardaki düşüş eğilimiyle birlikte parasını daha önce farklı şekilde değerlendiren yatırımcının yeniden konuta yöneldiğini açıkladı.
3 milyona ev var. Yani 4 milyon ev var. Bence yani eskiden çok ucuzdu evler.
Maalesef ev almak hayal oldu.
İstatistikler bu kez tersini söyledi.
Konut satışlarında 5 aydır devam eden düşüş serisi sona erdi. Temmuz ayında konut satışları %16,7 artış gösterdi.
Paralarını değerlendiren yatırımcılarımız kesinlikle ve kesinlikle şu anda artık yatırım yapma peşinde. Aynı zamanda konutlarımızın fiyatları düştüğü için şu anda tam fırsata çevirme anı onlar için.
Toplam 109.548 konut satıldı Temmuz'da. En çok konutun satıldığı iller İstanbul, Ankara ve İzmir olurken fiyatlardaki düşüş eğilimi ev alma planını rafa kaldıran pek çok alıcıyı heyecanlandırdı.
Çok yeni bir ev alımı yaptık.
Örnek veriyorum, 6 milyonluk bir daireniz var sizin. 6 milyona kesinlikle rağbet görmüyor. Şu anda %20 ila 25 arasında bir düşüş mevcut.
Temmuz'da konut satışları arttı ama bankalar kredi musluklarını kıstığı için kredili satışların oranı azaldı. Bir önceki yılın aynı ayına göre Temmuz'da azalış oranı %24,1 oldu.
İpotekli satış sayısı 14.533 olurken en az Ardahan'da 27 konut satıldı. Yabancılara satış Temmuz'da %28,9 azaldı. En çok Ruslar Türkiye'den ev aldı.
Arsa alıp kendileri müteahhite bile vermeye çalışan yabancı yatırımcılarımız var.
Rusları sırayla İran, Irak ve Ukraynalılar takip etti.
Özel İranlılar çok geliyorlar. Yatırımcı, öğrenci için.
Ve günün en çok konuşulan haberlerinden biri var şimdi sırada. Bir dizi yönetmeni Ankara'nın simge camilerinden Kocatepe'de bir modelin fotoğraflarını çekti. Verilen pozlarda modelin kıyafeti de ibadethane ortamına uygun olmadığı için büyük tepki çekince iki isim de gözaltına alındı.
Şaka mı bu?
Kısıtlıysa uygun değil tabii ki de yani.
Genç modelin camide uygun olmayan kıyafetlerle pozlarını çekti. Sosyal medyada tepki görünce ikisi de gözaltına alındı. Börü ve İçeride gibi dizilerde yönetmenlik yapan Bilal Kısa, model Ezgi Cebeci ile başkentin en bilinen camilerinden birinde Kocatepe'de gerçekleştirdi o moda çekimini. Ancak genç modelin ne kıyafeti ne de verdiği pozlar camiye uygundu.
İnsanların dinine karşı hani uygun giyinmeleri gerekir.
Daha sonra sosyal medyaya yüklenen o pozlar büyük tepki uyandırdı. Hemen arkasından silindi ama Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı resen soruşturma başlattı.
Her yerin bir kültürü, bir şeyimiz var. Yani bu böyle olmamalı.
Yönetmen Kısa tepkilere karşı açıklama yaptı. Fotoğrafların amacının camiye küsen kesimin ön yargısını kırmak olduğunu söyledi. Özür diledi.
Camide uygun değildir tabii ki. Uygun değildir. Camiye giderken biz daha dikkatli gidiyoruz yani.
Dini değerleri alenen aşağılama suçlamasıyla başlatılan o soruşturma kapsamında yönetmenin ve modelin evlerine baskın düzenlendi.
Gözaltına alınan yönetmen Kısa ve model Cebeci ifadelerinin ardından çıkarıldıkları mahkemece adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Dikkat çekmek istemiş, başarılı da olmuş.
Bilal Kısa ve yanındaki modelin bu caminin içine girdiği, tabii nasıl girdiler, izin mi aldılar, o bir soru işareti. Çünkü bakın şimdi burada güvenlik var. O da bize hemen müdahale ediyor elimizdeki kamerayı gördüğü anda.
Müdahale falan değil de izin alalım, o şekilde yardımcı olalım biz size.
Fotoğraf çektiren model burada izin almışlar mıydı?
Nasıl? Ya bu şekilde olmaz arkadaşım.
Burada fotoğraf
Yani işinizi düzgün yapın lütfen. Ya bir zahmet ben sizi yetkili mercilere yönlendireyim.
İzin almışlar mıydı?
Cami yetkilileri ise soruşturma konusu olan o pozların kaçak şekilde fotoğraflandığını öne sürdü.
Yine kiracı ev sahibi gerginliği var sırada ve yine karakolda biten bir kavga. Show Haber ekibi bugün iki tarafla da görüştü. Kiracının iddiasına göre ev sahibi fahiş bir zam yapmak istedi. Ev sahibi ise ben para değil huzur istiyorum dedi.
Lakabı küçük enişte. Bıdır ya. Tutmayın küçük enişte dersin ya. Direkt saldırıyor.
Ben buradan çıkarsam sizi buraya yakacağım. Arbede yaşanmaya başladı.
Tartışma çıktı, kavgaya dönüştü, sokağa taştı o kavga.
Ben de yüzüne tükürdüm ev sahibinin. Sen kalkıp bir bayana el kaldırırsan az bile yapmışım.
Her bir evi boşalt dediğimizde kavga ediyoruz.
Taraflar yine aynı. Bir tarafta ev sahibi, diğer tarafta kiracı.
Benim kızın saçından tutmuşlar. Kız kardeşimin boğazından tuttu.
Bu kez ev sahibi kiracı kavgası Sultanbeyli'de çıktı. Bakın neler yaşandı.
Başörtüm falan asıldılar, yere attılar.
Aşağıdan yukarı geldi eltimin evine, yüzünü falan yırttı. Ötekine vurdu, terlik attı.
Dört çocuklu Çelik ailesi bu evde 8 yıllık kiracı, 2000 lira kira ödüyorlar.
Önce 750 idi, tamam mı? Ondan sonra kalktı 2000 lirayı vereceksiniz o zaman dedi.
İddiaya göre ev sahipleri kirayı 2000 liradan 5000 liraya çıkarmak istedi ve üstüne üstlük evimi de boşaltın dedi. Yasal oran %25.
Biz öyle dedik. Eşime dediler ki devlet benim malıma ortak değil dediler. Doymuyorlar yani.
Hayır, doğru değil. Bizim meselemiz para değil. Biz huzur istiyoruz.
Ev sahibi Meryem Kılıç'ın ise kiracısının tüm iddialarını yalanladı.
Biz bunlar 2 senedir çık diyoruz. Yakacağım öyle gideceğim diyor. Gitmeyeceğim diyor.
Herkesten dövüşüyorlar. Hiç kimse istemiyor mahallede. Onun iddiasına göre de kiracısı tüm mahalle sakinleriyle tartışmaya giriyor.
Biriyle kavga etsinler baltayla çıkıyorlar. Karı koca saldırıyorlar.
Peki çıkmayacak mısınız evden?
Çıkmayacağım. Bak ben ev arıyordum. Ev aramayı da bıraktım. Ben şimdi kira da vermeyeceğim.
Tahliye davası açacağım. Avukatla görüştüm, davayı açacağız.
Ve Adana'ya döneceğiz şimdi. Adana'da polisin dur ihtarına uymayan bir sürücü gaza bastı ve 70 kilometre boyunca da kaçtı. Hatta ekip otosuna taş bile fırlattı. Yakalanınca da öfkesini habercilerden çıkarmaya kalktı. Ve tüm bunları neden yaptığı da kısa sürede anlaşıldı.
Tam da niye çekiyor ki yani? Niye çekiyor? Zeytinyağı misali üste çıktı. Elinde kelepçe, üzerinde atlet, işini yapan habercilere atarlandı.
Kaçtın polisten? Bir şey söylemeyecek misin? 70 kilometre kaçtın, taş attın söyleniyor polislere.
Adana Seyhan'da polis ekibi içinde 5 kişi olan araca dur ihtarı yapmıştı. Ama sürücü frene değil de gaza bastı. Gecenin karanlığında kovalamaca başladı. Ekip uyarı ateşi açtı. İddiaya göre arabadakiler de taş attı. 70 kilometrelik takip sonucunda araç kıstırıldı. Ehliyetsiz sürücüyle birlikte 5 kişi gözaltına alındı.
Kaçtın polisten? Bir şey söylemeyecek misin?
Sosyal medyada örgütlenen Hayvanları Koruma Hareketi'nin yöneticisi yeni bir provokasyonla gündemde. Oyun parkında köpeklere zarar vermekle suçladığı çocuklara bağırıp çağırdı. Annelerine de hakaret etti ve o anları da canlı yayınladı.
Çocuğuna terbiye ver. Türbanından utan. Utanmıyorsun. Tipe bak ya. Tipe bak. Terbiyesiz. Saygılı olmak zorunda değilim. İstersen vur. O çocuk köpeğe bir daha dokunmayacak. Çocuğuna terbiye ver. Bak Allah aşkına tipe bak ya. Tipe bak ya. Tipe bak ya. Bak senin türbanından utan, başından utan.
Etmediği hakaret kalmadı. Başörtüsüne bile dil uzattı. Çocuklara, kadınlara kabusu yaşattı.
Taciz ediyorsun, terbiyesizlik yapıyorsun. Çocuğa örnek oluyorsun. Öyle mi örnek oluyorsun? Bak, bak, bak. Bak. Ben korkutmuyorum. O gelip bir de dokun kayıtta. Kayıtta. İstersen vur.
Hayvana şiddet suçlaması karşısında çileden çıkan kadınlar ne yapacağını şaşırdı.
O köpeğe bir daha dokun. Çocuğu topa köpeğe attı. Git sen köpeğe saldırıyorsun. Canlı yayındayız. Canlı yayındayız. Hayır. Hayır. Bağır abla, bağır abla. Ailem bak, bak bana vuruyor. Vur vur, devam. Devam, devam.
Sosyal medyada yayın açıp deyim yerindeyse provokasyona kalkıştı. Bu ilk de değildi. Burak Aslan isimli o kişi sarf ettiği sözler nedeniyle geçtiğimiz ay gözaltına alınmıştı.
Bizi insan katliamına zorlamayın kardeşim.
Bu seferki şovunun hedefinde Kağıthane'deki bu parkta köpeklere saldırmakla suçladığı çocuklar ve anneleri vardı.
Kadın bize saldırıyor. Çocuğu köpeğe saldırıyor. Hayır, saygılı olmak zorunda değilim. O köpeğe dokunma, bir git ya. Sen git. Bir git. Elini uzatma. Başınızın kapalılığından da utanmıyorsun. Utanmıyorsun.
Hakarete uğrayan kadınlar kendilerini sosyal medyada bu videolarla savundu.
Valla ister inanın ister inanmayın, ben hayvanları çok seven biriyim. Aa işte çocuğum. İşte köpek de burada.
İnternette kendine takipçi kasmak için yaptı bunları. Bize saldırdı, hakaretler etti.
Sözde hayvansever Burak Arslan'dan şikayetçi olmaya hazırlanıyorlar.
Bu köpek zaten parkta bizim kendimizin baktığımız köpek.
Bak Allah aşkına tipe bak ya. Tipe bak ya. Tipe bak ya. Bak türbanından utan, başından utan.
Başkentte bir iş adamı iddiaya göre internet fenomeni medyum Recep Kaplan'a işleri düzelsin diye muska yaptırdı. Ödediği paranın yanı sıra medyumun evi ve arabası için de harcamalar yaptı.
Benim yıldızımın çok düşük olduğunu söyledi. Bu bana 50 bin liraya mal oldu nakit.
Muska yaptı, parasını aldı. Evine tadilat, aracına tamirat yaptırdı. Vaatlerine rağmen işleri bir türlü düzelmeyen iş adamı soluğu savcılıkta aldı.
Savcı bildiğin şey kahkaha krizine girdi. Ya dedi ki oğlum sen 40 yaşını geçmişsin. Sene 2023 şu girdiğin işlere bak dedi.
Ünlü internet fenomeni Medyum Recep Kaplan iddiaya göre Ankaralı iş adamı Eren Atmaca ile iletişime geçti. Yıldızın düşük, sana bir muska yapayım işlerin düzelsin dedi.
İşlerim biraz hani kötü değil de yani beklediğim gibi gitmiyor, istediğim gibi gitmiyordu. Bana işte bu zırh muskasını üzerimde taşıdığım müddetçe işlerimin açılacağını, işte daha başarılı, daha kariyer sahibi birisi olabileceğimden bahsetti. Birçok ünlüyle çekilmiş fotoğrafını falan gösterdi. Bu ünlülerin kariyerlerindeki zirveleri falanları hepsinin kendisini sağladığını söyledi bize. Ben de bunun bir tılsım olduğuna ikna oldum. Benden bir seans ücreti olarak 25.000 TL aldı.
İddiaya göre Medyum Kaplan o parayla da yetinmedi.
Ardından işte 7 kere deniz gören bir yere gitmem lazım. Senin için yaptığım vefkleri işte denize atmam lazım. Her gittiği deniz olan yerden de bana video çekip atıyordu.
Saygıdeğer Eren Han reisim. Buradayız reis. Allah nasip ederse bugün Ankara'ya dönüyoruz.
Tatile gidiyormuş meğerse bizim paramızla. Ardından trafik kazası yaptığını söyledi. Arabasını tamir ettirdim.
Arabanın son hali. Birazdan şu fırına girip komple boyanacak.
Evini tadilat ettirdim. Yatak odası zarar görmüş. Yatak odası takımı aldım.
Ama aradan geçen süre zarfında iddiaya göre muska görevini yapmadı. Atmaca'nın işleri daha da kötüye gitmeye başladı.
Otelim kapandı. Teklif yazdım. Birkaç tane ihale vardı. Geri döndü. Aslında iyi olalım derken biz belamızı bulduk.
Bir daha benim adımı, karımın adını, çocuklarımın adını anarsan Ha.
Geçen ay kendisi gibi internet fenomeni olan Pala Baba'yı evinin önünde darp ederek gündeme gelen Kaplansa bu kez hakkındaki iddialarla ilgili konuşmak istemedi. Hakkında suç duyurusunda bulunduğunu söylediği Atmaca'nın iddialarını reddetti.
Bu bana 50 bin liraya mal oldu nakit.
Gece vakti kamyonetle geldiler, sürüne sürüne iç giyim mağazasına girdiler ve kasayı da boşaltıp kayıplara karıştılar. İstanbul Beyazıt'a gidiyoruz efendim şimdi. Sürüngenler çetesi. Bakın esnafı nasıl perişan etti.
Sürünerek elinde eldiven, yüzünde maske, tulum giyerek mağazanın içerisine girip kasanın içinde ne var ne yok alıp götürüyorlar.
Kamyonun altında saklandı, sürünerek içeri girdi. Dükkandaki kasayı böyle boşalttı.
Yaklaşık 350 bin TL, 12 bin de dolar.
Burası Beyazıt'ta bir iç giyim mağazası. Gece saatleriydi. Hırsızlar soyguna bir kamyonette geldi.
Hırsızlar geldikleri kamyoneti dükkana adeta sıfır şekilde yanaştırdı. Ancak hemen harekete geçmediler. İçlerinden iki tanesi kamyonetin altında beklemeye başladı. Diğerleri ise çevrede gözcülük yaptı.
Her köşede yaklaşık 8-10 kişi bekleyen bir grup var. 21.57'den başlayıp eylemi 2.45'te gerçekleştiriyorlar. O saate kadar insanların biraz daha sakin olmasını bekliyorlar.
Hırsızlardan biri kepengin altından sürünerek dükkana girdi.
Bir insanın altında geçebileceği şekilde açıp içeri girebiliyorlar.
Ancak ayağa kalkmadı. Sürünmeye devam etti ve o şekilde kasaya doğru ilerledi.
İlk defa böyle bir hırsızlık olayı başımıza geldi.
Hırsız kasada ne kadar para varsa hepsini aldı. Ancak asıl hedefinde olan çelik kasaydı. Tüm dükkanda onu aramaya başladı.
Tam buraya yönelirken dışarıda gözetlemecilik yapan arkadaşı çabuk çık, ya polis arabası geldi ya belediye arabası geldi diye buraya varmadan uzayıp gidiyor. Halbuki kapıyı açsa kasayı görüp alıp götürecek. O zaman daha büyük bir vurgun olacak.
Hırsızlar firarda, semt esnafı tedirgin.
Bizim başımıza geldi, başka bir komşumuzun ya da bir esnaf kardeşimizin başına gelmesin.
Efendim kimi görmedim dedi, kimi ise acelem vardı dedi. Sürücüler yaya geçidine aldırış etmeden gaza basıp gitti. Denetime çıkan ekiplerse kurala uymayanlara cezasını bakın nasıl kesti.
Drone'la yaya geçidi denetimi yapıyoruz. Bilginiz olsun. Gerideki yaya geçidinde yaya yol vermediğiniz için durduruldunuz.
Sürücüler farklı, bahaneler ortaktı.
Görmedim.
Vallahi fark etmedim hiç.
Yaya geçidi sınavını geçemeyen kural tanımazlar ekiplere yakalandı.
Görmediniz mi yaya geçidini efendim?
Beyefendi istemiyorum dedim ama.
Fark etmediniz mi yaya geçidi olduğunu?
Yok, hayır, fark etmedim.
Türkiye'deki en büyük sorunlardan biri de yaya geçidi. Avrupa ile dünya ile aramızda ne yazık ki çok fazla fark var. Avrupa'da yaya geçidine adım attığınız an trafik duruyor.
Yaya olarak bizim de yani daha az güvenliğimiz var.
Özellikle yanımızda çocuk olduğu zamanlar daha çok korkuyoruz.
Bakın şu anda yaya geçidinde olmama rağmen işte araçlar bu şekilde geçmeye devam ediyor. Karşıdan karşıya geçmeye çalışıyordum ama siz gaza basıp devam Görmediniz.
Görmedim hayatım. Görmedim.
Emin misiniz?
Eminim, görsem niye durmayayım?
İşte tam da bu yüzden İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Sivil Trafik Şube ekipleri drone havadan yaya geçidi denetimi yapıyor. Yaya geçidi ihlali yapan tüm sürücülere 1979 lira para cezası kesiliyor.
Yaya yol vermediğiniz için durduruldunuz. Onunla ilgili bir ceza işlemi uygulanacak.
Yo, görmedim ben.
Yol vermemişsiniz yayaya.
Vallahi ben hiç fark etmedim.
1979 lira cezası var.
Yani hata yapmışsam sıkıntı yok.
Efendim haberin merkezinde Show Ana Haber'deydiniz. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın.